Şimdi paralel park yapacağız. Paralel park alanında yine sağ sinyalle birinci vitesle aracın burnu karşı yöne düz, dubalarla araç arasından bir insan geçecek mesafe bıraktık. Referans dubamız yine üzerine siyah kalemle iki yazan turunculu çizgili dubayı mavi stickerlı cam ve kelebek cam arasında kaybedince durduk. Vitesimizi geriye aldık. Tam sağ manevramızı verdik. Aracın burnu sola doğru çıkacağından güvenlik açısından soldan yakın gelen araçları da kontrol ederek aracın hemen arkasında kalan bu ikinci dubanın dibini görünce duracağız. Direksiyonumuzu bir buçuk açıp tekerleklerimizi düzleyeceğiz. Biraz da bu şekilde içeriye girmeye devam edeceğiz. Referans dubamızı iç kapı açma kulpunun arkasında görünce tam sol manevramızı vereceğiz. Aracımız kaldırımın yanına paralel yaklaştığında sarı çizginin üzerinde veya sarı çizgiyle kaldırım arasında kaldığında parkımız tamamlanmış olacak. Evet, güzel bir park. Çıkış için birinci vites, sol sinyal, direksiyon tam solda. Aracın burnunu yine referans dubasından kurtaracağız. Sonra da tam sağ manevramızla, sağ sinyalimizle aracın burnu karşı yönü düz görene kadar çıkışımızı yapıp düz gördüğünde durup direksiyonumuzu bir buçuk açacağız. Sola sinyalimizi açacağız. Hocalarımızı aracımızı alıp parkurdaki diğer işlemler için devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz.